Sahaların yıldızı nasılsın bakalım? Nerelerdeydin ya? Gelmeyeceksin zannettim.
Geldim ama, değil mi?
Tamam, yumruklar ne olacak ha? Yumruk atalım.
Hadi dene.
Yo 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 öyle değil. Ben bunu kastediyorum. Anladın mı?
Tamam, hemen dönerim.
Ha, söz mü? Tamam mı?
Hayır. <laughs>
Peki. Hadi bakalım dans edelim. Evet. Ne haber?
O Ranbir nerede?
Nasılsın? Ranbir mi? Orada.
Aha, teşekkürler.
Rica ederim.
Dostum dinle.
Söyle.
Buradaki kızların hepsi Ranbir'i soruyor dostum. Hiçbiri bize bakmıyor. O yüzden fazla içme. Uçar gidersin sonra.
Ne yapacağımı sana mı soracağım? Seni alakadar etmez. Belki uçmak istiyorum. Hadi git sen de bir şeyler iç. Acele et. Çılgın kızlar asla beklemez çünkü.
Ranbir dostum, harika bir goldü.
Evet.
Evet.
Sen dahi birisin.
Her zamanki gibi iç hadi.
Mutlu ol Ranbir.
Merhaba Ranbir. Bak bu sana olan aşkım.
Mutlu ol.
Hey Ranbir. Benimle paylaşır mısın?
Affedersin.
İçeceğini kastediyorum.
Tamam çocuklar. Benim partim bu kadar sıkıcı olamaz. Hadi dans edelim, biraz gürültü çıkaralım hadi. Herkese iyi eğlenceler.
Evet. Harika.
Aynısından alabilir miyim lütfen?
Muhteşemsin.
Teşekkür ederim. Muhteşem olduğumu biliyorum. Üstelik çılgındı. İnsanlar beni görünce aklını kaybediyor. Ama seni görünce ben de aklımı kaybettim. İmzalar mısın lütfen?
Nereyi? Dedikleri kadar çılgınmışsın.
Evet, sana söylemiştim. Biliyor musun? Sence de bu parti biraz sıkıcı değil mi? Bak bir fikrim var. Hadi benimle gel. Seni hayal edemeyeceğin bir yere götüreceğim canım. Bundan hoşlanacaksın.
Rock'n'roll mu yapacaksın?
Hayır tabii ki. Ben hip hop severim. Hadi benimle gel.
Hey Ranbir, bu ezik kızla nereye gidiyorsun canım?
Ne?
Benimle gel. Sana bir şey göstereceğim.
Ona ne göstereceksin? Ben de görmek istiyorum. O yüzden ben de geleceğim.
Evet hanımlar, biraz rahatlayın bakayım.
Hadi aşkım.
İyi, benim için sorun yok.
Ranbir. Ranbir sen iyi misin?
Evet, kazandık işte.
Evet, kazandık.
Biz buyuz be.
Abi, Tebrik ederim. Harikaydın. Kusura bakma, yanına inemedim.
Gördünüz mü? İnanınca başarıyoruz işte.
Biraz dikkat etsenize.
Kutlayalım şunu hadi.
Oradaki korumalar çok acımasız. Beni almadılar.
Kazandık be.
Teşekkür ederim.
İşte bu.
Sen bir şampiyonsun.
Evet, kazandık işte.
Şampiyon, şampiyon.
Ranbir gerçekten harika bir goldü. Her zamanki gibi muhteşemdi.
Topa öyle bir vurdun ki nereye gittiğini bile görmedi. Sen gerçekten harika bir oyuncusun Ranbir.
Ranbir, bugüne kadar Messi hayranıydım ama artık senin hayranınım.
Oo, Evet.
Harikaydın adamım.
Bence de harikayım.
Hey dostum, söyler misin? Bazı insanlar şanslı doğar. Ne yaparlarsa yapsınlar şans onlardan yanadır. Ve sana bakıyorum da sen o şanslı doğanlardansın. Altın bir ayakla doğmuşsun adeta. Evet.
Kes artık.
Yemin ederim.
Tamam çocuklar, bu kadar yeter. Geçen seferki gibi. Lütfen Krish yapma. Hayır. Hayır, bugün olmaz.
Tamam çocuklar, Ranbir bugün olmaz dedi. Yani bu bugün demektir.
Evet.
Yaşasın.
Hey.
Hadi hadi. Ranbir. Daha yüksek.
Ranbir, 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 Ranbir. Tanrı seni korusun Ranbir.
Seni korusun.
Tanrı seni korusun.
Seni korusun.
Tanrı seni korusun.
İşte böyle biz buyuz Korusun.
Tanrı seni korusun. Tanrı seni korusun. Tanrı seni korusun. Durun yavaş, dikkat, dikkat.
Sen orada ne yapıyorsun? Sabahtan beri seni arıyorum. Eğer törenin bittiyse yarın benim düğünüm var. Hazırlık yapmamız gerek. Hadi.
Abi iyi misin? Yoksa yaralandın mı? İyi misin? Söylesene. Söylesene.
Onlarla aramdaki fark bu işte.
Eyvahlar olsun. Sen unuttun mu? Yıldızsın, aklında tut. Bakma öyle, kaldır beni.
Hadi ayağa kalk.
Ha?
Ben üstümü değiştireceğim.
Peki tamam, hadi git. Sabahtan beri aynı şeyi söyleyip duruyorsun zaten. Bir kızın üstünü değiştirmesi bile bu kadar uzun sürmez be. Gören de partiye gidecek sanır. Pijamasını giyip gelir. Yanılıyor muyum ha? Evet, ne oldu?
Ne dedin sen? Pijamamı giyeceğim?
Yok bir şey. Hayır, hayır.
Söyle. Geç mi kalıyorum?
Yok, ben Hayır, Hayır, beni yanlış anladın.
Geç mi kalıyorum? Söyle. Söyle. Üstümü değiştireceğim.
Evet, bunu beğendim. Güzel şaka. Muhteşem. Ne oluyor ya? Niye gülüyorsunuz siz? Ben ondan korkmuyorum ki. Asıl o benden korkuyor.
Tabii öyle.
Ayrıca o golü benim sayemde attı.
Ha, evet,
O golü benim sayemde attı.
Tabii ya.
Evet.
Sakin ol dostum. Bu gece eğleneceğiz değil mi? Bir parti yapalım.
Neden olmasın
Olmaz mı? Evet. Evet. Gidelim. Doğru, evet.
Partide görüşürüz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Dur.
Evet.
Bekle, dur, beklesene. Bak biliyorum parti için can atıyorsun.
Yeter artık.
Ama amcam seni akşam yemeğine bekliyor şu an.
Beni beklediğini biliyorum.
Bak amcamı iyi tanımışsın çünkü babalar beklemeyi sevmez.
Babam hakkında böyle konuşma.
Tamam üzgünüm ama bana nerede olduğunu sorarsan ne diyeceğim ben, söyler misin?
Ona diyeceksin ki senin oğlun partiye gidiyor.
Akıllı çocuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.